Örümcek adam mı oldun sen? Ağ mı örüyorsun?
He.
Lamba yanıyor mu?
Yanacak, gece yanacak.
Oldu. Gel yanıma. Baba izleyelim gel. Kaç kızım. Çekil. Balıkçı ve doğa tutkunu selamlar. Keyifli kamplarınız olsun demiş. Sağ olun abi. Evet, burası şahane. Burası Meşe Dağı, yüksek bir yer. Biz değişik yerlere kamp kuruyoruz her hafta. Biz kampçıyız. Geçen hafta kampımızı silahlı sarhoş bastı. Evet, doğayı seviyoruz. O yüzden kampımız yarıda kaldı.
Geçen hafta Güdül Suvari Deresi'ndeydik. Orada da harika balıklar var. Sağ olun. Gece yarısı 3'te kampımızı bastı. Allah'tan Beypazarı ve Güdül'ün jandarması çabuk geldi. Eşim sedir yapıyor kendince, vakit geçiriyor.
Hacı oldu şimdi. Keşke hacı
Bizim misafirimiz gelecek, şu an onu bekliyoruz.
Yavrum.
<laughs> Oldu mu?
Allah. Yapan da olmaz mı?
Zeyna, hayır. Zeyna. Evet, dengesiz insanlar çok. 30 yaşlarında genç bir oğlan. İçmiş içmiş zil zurna sarhoştu. Burada şehir ayaklarımızın altında. Çok yüksek vadi burası. Bu hafta şehirden uzağa gitmedik. Bugün cumartesi, doğru düzgün gelen yok. Herkes tatilde herhalde. Gerçi burası daha fazla çekmiyor telefon. Bir gidiyor bir geliyor. Yüksek bir rakam var buranın.
Yapma kızım.
Zeyna.
Sana yuva yaptım oraya.
Hafta sonu böyle değerlendirdik. Belki yarın başka yere gideriz. Olmuyor sıcaktan. Hafta içi çalış, hafta sonu gez. Yapacak bir şey yok. Zeyna.
Ben şunun altına iki dal koy.
Yok ya, iyi böyle.
Dur ya, şuraya oturmaya ya. Dur. Allah Allah.
<laughs> Salıncak gibi olmuş.
Evet.
Güneşe niye yattın? Evet. İnternet gidiyor maalesef. İnternet fazla çekmiyor. Canlı yayın açtım ama bir geliyor bir kesiliyor. Yarın burası çok kalabalık olur. Biz bugün geldik. Daha doğrusu aklımızda yoktu burası. Şöyle bir geziyorduk, uğradık buraya. Evde oturmayalım dedik. Şehir yakın olmasına rağmen internet zor çekiyor burada. Biz buraya çadır da kurmuştuk daha önce. Ne zamandı? Baharın başlarında. Gece müthiş oluyor. Şehrin ışıklarını izleyerek oturmak. <laughs> Yoruldun mu? Ne gezip duruyorsun sen? Hı?
Mustafa Kart merhaba demiş. Merhaba. Canlı yayınıma hoş geldiniz. Çekmese de fazla. Çektirmeye çalışıyorum. <laughs> Zeynep'e bakın. Geldi dibime oturdu. Yoruldun mu? Piştin mi güneşten? Yat oraya Zeyna. Yat oraya. Sağ ol abi, iyiyiz. Kaçamak yaptık. Bir dağdayız. Eşim sedir yapıyor. Çok sever böyle şeylerle uğraşmayı. <laughs> Burası Meşe Dağı. Ankara ayaklarımızın altında. Şu köyün adı ne canım?
Yapracık.
Ha, Yapracık. Evet, Yapracık'ın dibindeyiz. Daha doğrusu Yapracık bizim dibimizde. Kolay gelsin demiş sana.
Sağ ol.
Mustafa Kart.
Sağ ol güzel kardeşim. Sağ ol, Allah razı olsun. Gönül dostları. Vakit geçirmeye çalışıyoruz. Şöyle eğleniyoruz. Maksat vakit geçirmek.
<laughs> Misafirimiz gelecek, onu bekliyoruz.
Gönül eğlemek.
Burası güzel bir meşelik. Asıl kalabalık yarın olur burası. Yarın kalabalık olur burası. Piknik yeri gibi bir şey burada. Abimin numaramı vermedim ben. Ne numarası?
Çayımız kaynıyor. Güzel esiyor. Hazır mı orası?
He, çık otur.
<laughs>
Dur yastık getireyim.
Yastığı ne yapacaksın? Boş ver.
Dur dur. Dur yavrum dur.
O ipleri bir de oradan çözmesi var. Telefon numaramı vermiştim. Bilmiyorum. Ben hatırlamıyorum. Tabureyi ne yapacaksın? Ya iyi de öyle. Tabureler kırılır. Bence taburelere şey koyma tabureleri oraya. Bak Zeyno yastığı kaçırıyor. <laughs> Bana getirmiş. Bakar mısın? Bana getirmiş. Ay kızım benim. Ne yapacağım ben bunu? Zeyna sen yat bunun üstüne. Zeyna. Zeyna. Psst. Kız. Şş. Yat onun üstüne. Yat. Aşkım benim. Güzel kızım. Aa, evet doğru.
Dur otur.
Düşmeyelim.
Evet. Eşimin sediri hazır.
Çık otur.
Ne? Korkuyorum buraya çıkmaya.
Otur otur otur. Yastığı tutsun ağacı yastığı. Hadi yastığı hadi. Yastığı arkana koysana.
Şey oluyor çünkü öyle. Meyil aşağı olmuş.
Mustafa kardeş. Numaran var var. YouTube'a da geçeceğim kardeşim. Güzel kardeşim. Arayacağım seni. Güzel kardeşim. Arayacağım güzel kardeşim. Biraz sıkıntılarımız vardı, o yüzden şey demedik. İrtibata geçeceğim kardeşim. Kardeşim benim, yoksa aklımdasın. Gönül dostları. Numaran var yani. Kardeşim benim. Yarenler.
Zeynep bir şey buldu orada herhalde.
Hı? Kızım, kale otur bir yerde yavrum.
Çayımızı içelim ya, dolduralım da.
Tamam, getiririm ben sana, dur.
Yok, aşağı inerim.
Ben sana getireyim. Ağam ben getiririm oraya, dur.
<laughs>
Ağam sen keyfini bozma ağam, getiririm ben.
İyi hadi getir bakalım.
Çok güzel olmuş aha.
Seni oturtayım buraya.
Oturttur oturttur da dedemin üstüne geçeyim.
<laughs> Değil mi?
Düşman kadar sağlam oldu. Bakma bu şeyden sağlam bu. Baksana şuna.
Evet, iplerimizi kalın canım.
Bu da sana ne?
Hamak böyle bir şey işte.
Hı?
Hamak. Biraz daha şu açılmış, buna geniş açarmış geniş.
Yok bir şey. Ne gereği var? Ama kursaydık ondan daha iyiydi. Uğraşmazdım.
Allah'ım.
Allah'ım. <laughs>
Haydi patron bir çay da bana ver bakalım. Tek aklın başına geldi mi?
Ben bağlıyorum, bağlıyorum. Ay Zeliş kafam başını. Kafam bir çeşmenin altına
Seni şu aşağı deredeki olaya yatıralım giderken.
yatar. Anam bir ayda banyo diyecek.
Ne canlı yayın açın ha. Duyuyor musun?
<laughs>
Telefonla canlı yayın aç.
Ay. Palamutların küçük küçük meyveleri var. Bu ağaçlar çok kırılgan. Normal işçiyiz. Bir iş yapmıyoruz. Öyle kendimize özel bir işimiz falan yok. İşçiyiz. Hafta içi çalışıyoruz. Hafta sonu geziyoruz.
Geçiyor.
Vallahi.
Nasıl geçiyor?
Hamak kursaydık da güzel uyunurdu bunun içinde. Hamakta.
Kurayım ama da koyayım yavrum şuraya.
Yok.
İyi mi şekeri?
Çok bile olmuş, iyi. İyi iyi.
Dur benimkini değiş.
Yo yo, çok sıcak, iyi.
Şeker ama da benimkini vereyim. Doldur.
Hayır, iyi. Evden cam bardak almayı unutmuşuz. Hiç sevmiyorum kağıt bardaklara çay içmeyi. Kuş ne güzel ötüyor. Arı kuşu herhalde.
He?
Arı kuşu herhalde.
He Allah he.
Bizimkiler gelemedi herhalde.
Herhalde.
Diş randevuları bitmedi mi ne?
Olabilir ha.
Evet bakıyor. Ben de ona bakıyorum. Allah razı olsun. Hayat müşterek. Eşimi seviyorum.
Suyu da var ya.
Bütün ailemizi seviyoruz.
Ne istiyorsun anne? Ama ne istiyorsun ha?
Hani benim abonelerim neredeler? Hiçbiri yoklar. Çok az. Benim abonelerim bu kadar mı? Neredesiniz arkadaşlar? Gerçi hafta sonu. Millet nerelerde kim bilir. Zaten internetim de çat pat çekiyor. Çubukları düşük. Ay, ay, çayımı döktüm. Şarjım da çok az kalmış.
Yapayım annem onu dur. Oraya hemen bırak dur.
Yok yok. Tabureler olmamış altına. Taburesi daha güzel. Telefonumun şarjı bitiyor ya. Kapatıyorum.